Kanser hastası Nihal yardım bekliyor. Nihal Sav kanser hastası. Beyin tümörüyle mücadele. on iki yaşındaki Nihal dört kez ameliyat oldu.
E, altyapısı yoktu ama
Sağlık durumu iyiye giden Nihal'in annesi Hatice Hanım ise maddi zorlukların devam ettiğini söyledi.
tek başıma çocuğumla mücadele ediyorum. Bütün bayanlar gibi ben de çocuğum için, çocuğunu seven, çocuğuna sahip çıkan bayanlar gibi çocuğuma sahip çıkmaya çalışıyorum şu anki sıkıntılarda. Nihal iki bin on beş yılı Ağustos'un yirmi sekizinde meduloblastom tanılı kusmayla, mide bulantısıyla hastaneye götürdük. İdrar yolları enfeksiyonu dediler. Ondan sonra tekrar dış merkezlere götürdük. Karın ağrısı vesaire. Hiç kimse bir tanı koymadı. Kan tahlili yapıyorlar ama en sonunda evde yemek yemiyor artık. Yine bir fışkırır şekilde kusma oldu <laughs> Nihal'de. Ondan sonra e, Gebze Fatih Devlet Hastanesi'ne götürdük. Orada filmi aldılar. Orada beyin tümörü olduğu ortaya çıktı ve acil ameliyata alınması gerektiğini söyledi e, doktor hanım.
Kocaeli Valiliğinden yardım izinlerinin olduğunu hatırlatan Şeker, kızı için maddi destek bekliyor.
Maaşım bile kendime yetmiyor. Kredileri ödeyemiyorum. Artık yoruldum. Sadece bir eczacı bayana altmış bin lira borcum var. iki yüz elli bin liranın içerisinde yine beni idare etmeye çalışıyor. Ve valilik yardım için valilik e, iznim var. Dosyalarım burada. Yardım kampanyası başlattı sağ olsun Kocaeli Valiliği bana. Ve e, sürecimiz böyle ilerliyor. Tek başıma.
Size nasıl ulaşabilirler?
E, telefon numaramla veya sizin aracılığınızla ulaşabilirler bana. Ha, tamam, beş yüz beş dört yüz yirmi dokuz yirmi dokuz otuz dört numara aracıyla ha, ulaşabilirler.